Ablama en yakışıklı aktif futbolcuları seçtiriyorum. Dušan Tadić mi, Kenan Yıldız mı?
Sanırım bunu seçtim. Neydi adı? Dušan Tadić.
Dušan Tadić. Tadić mi yoksa Hummels mi? Hummels mi?
Sanırım ta- yok, Tadić.
Trent Alexander-Arnold mu, Dušan Tadić mi?
Tadić.
Jude Bellingham mı yoksa Dušan Tadić mi?
Bellingham adı, soyadı güzelmiş de <laughs> Dušan Tadić.
Oo, Tadić mi Neymar mı?
Önceden hatırladığım için Neymar.
Neymar mı Cristiano Ronaldo mu?
Neymar tabii ki.
Neymar mı Declan Rice mı?
Saçlarını beğenmedim bu adamın da. Biraz uçuş uçuş.
Neymar mı Kevin De Bruyne mi?
Yok, Neymar. Kırmızı bu.
Neymar mı Calafiori mi?
Neymar.
Neymar mı Jack Grealish mi?
Ha, ben bunun saçlarını sevmiyorum. Bunun saçlarından nefret ediyorum bir bilseniz.
Özellikle
Onun için üzgünüm. Neydi adı? Kalemiş mi?
Grealish. Neymar mı Ramos mu?
Neymar. Suratı çok düz Ramos'un.
Neymar mı Olivier Giroud mu?
Sanırım Olivier Giroud.
Orada genelde Neymar olurdu işte.
Messi mi Olivier Giroud mu? Dünya Kupası finali gibi.
E şimdi Messi'ye karşı saygımız sonsuz olduğu için ona Messi diyorum.
Ne? Yann Sommer mi yoksa Messi mi?
Yann Sommer tabii ki.
Yann Sommer mi Loris Karius mu? İki kaleci kapışıyor.
Loris Karius şu anda böyle çok manken gibi. Ben böyle mankenleri sevmiyorum. Onun için eleniyor bu arkadaş.
Serdar Aziz mi yoksa Sommer mi?
Galiba Sommer diyeceğim.
Mert Günok mu Yann Sommer mi?
Sommer.
Yann Sommer mi Ferdi Kadıoğlu mu?
Sommer tabii.
Yann Sommer mi Dries Mertens mi? <laughs>
Aa.